Chat'imi göremiyorum. Hell yeah. Evet. Testi nereden yapıyorduk ki? Chat'imi göremiyorum. Tamamdır, artık görüyorum. Aa, yayında kalamayacağım ama iyi yayınlar, teşekkür ederim. İyi yayınlar Peru atmayan adam. Al atıyorum ya. Unuttum ben onu. Desene. Dedin gerçi, o da doğru. Estus siktir git.
Attım. Tamam. Pad'de oynayacağım ama size ekran vereceğim. Öyle umut ediyorum. Zeru'da no Densetsu. Aynen öyle. Aa, chat gözükmüyor ya. Dur onu çözeceğim. Tamam artık çektir. Hell yeah oldu. Skipleyemiyor mu? Skipleyebildim. Daha iyi oldu. Skip atamıyorum ya. Ya. Harry Potter aman tanrım. <coughs> İğrenç oyun. Hayır, Leafy olmaz. Oyunun sesi çok hop kıstım. Okey, hallettim.
Bra. Yanlış eve mi girdim? Hell yeah. Dur. Eğilmek lazım. Böyle gidiyoruz. Okey. Aa, alışamadım kontrollere. Yippee. Kafadan 20 rupimiz var. Bu her oyunda olacak mı ya?
Oyun ses nişi ne? Neyi iteleyeceksin anlarım. Nişi iteleyebilir miyim? Abone değilmişim. Hell no. Ne diyorsun ya? Bu adamın... Aa, benim şey yok. Abone şeyim yok. Bir saniye. Bir saniye, benim abone şeyim yok. Yok. Vallahi yok oğlum. Bir saniye. Nerede? Ha, alert boxlarımı koymamışım. Lmao. Birinci alert box. Bir tane alert box'um var. Neyse. Ekleyeyim. Bir tane daha alert box'umuz vardı. Alayım. YouTube'da çıkıyor. Onu ayarladım ben. Unutmuşum ben linkleri koymayı. Ben yeni bir şey yaptım da. Artık çıkıyor. İyi. İsteyebilir miyim abiler, nedir? Ben bunu gecikme olup olmadığını sana göstereceğim. Yok. Yayın yapıyorum oğlum. <laughs> Abone istiyor. <laughs> Senin şey ne ki? Kayra Tunay. Ne ki senin yaptığın? Merak ettim. Ona göre abone olacağım. Hiçbir şey yapmıyorsun. Olamazsın. Olamam aynen.
Pinterest'inde YouTube'undan daha fazla içerik var. Ne yapıyorsun sen içerik olarak? Şimdi göremiyoruz ki. Et Kayra Tunay. Yok, öyle bir kanal yok yani. Şimdi anca 4 defa arayarak buldum. Abone sayın da gözükmüyor. Yaptığın içerikte şey senin. Büyük profil fotoğrafındaki şey senin. Sapta pet satıp almak istiyorum ama yayın açmam lazım. Onun için de 2 abone lazım. Hiçbir içerik yok. Şeyin neydi ya bu? Unuttum. Profil fotoğrafındaki karakteri unuttum. Neyse, olur öyle. Nasıl iki abone? Sapta pet satıp alıp ama yayın açmam lazım. Onun için de iki abone lazım. Nasıl iki abone lazım? Kanalı açtığın gibi yayın açabiliyorsun. Ne diyorsun? Zıplamayla ilgili bir şey söylüyorum. Zıplama şey yapalım. Bakalım gecikme var mı? Bak şöyle göstereyim sana. Bekle. Bak şimdi B şey yapacağım. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1. Pardon, bu yanlışlıkla oldu. Şöyle 1 2 3.
Kanka bu fiyata nasıl böyle iyi oluyor? Hiçbir fikrim yok. Tilting anlamıyorum ki. Ha böyle mi? Tamam, Z ile yap tilting. Ha böyle, okey. Anlaşıldı, okey. Tamam tamam, çözüm. Anlaşıldı. 500 lira mı ne? Baba yatmaya gider, yarın iş var, okey. Tamam. Ben bir video daha çekeceğim sana, görürsün zaten. Bye bye. Ben de yayını kapatayım. Deneme olarak yapmıştım zaten. Ha, devam edeyim onu da bilmiyorum da. Çok yorgunum ya. Böyle güzel oldu ama setup. Biz bunu yaparız.